Ferhunde.
Hmm.
Kalk hadi.
Hmm.
Kimse uyanmamış daha. Çayı sen koy hadi.
Sen niye koymuyorsun? Kalkmışsın işte.
Günaydın.
Günaydın. Ne oldu?
Hiç.
Koydun mu çayı?
Necla koymuş.
Dikkatli ol aman yavrum.
Dua et kolay sorular gelsin.
Çalışmadın mı?
Çalıştım baba. Saat kurup erken kalktım. Gidince okulda da bakacağım biraz.
Hadi yavrum.
Al bunu bakalım.
Param var baba.
Al yanında bulunsun.
Hadi kuzum.
Hoşça kal anneciğim.
Güle güle. Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Babacığım.
Dikkatli ol.
Merak etme.
Hadi.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın. Gelsene kızım.
Çayınız soğudu.
Tazeleyeyim mi baba?
Yok yok içerim.
Geç mi kaldın?
Vaktim var daha. Beraber çıkarız abi.
Tamam.
Öğle tatilde gelsene iş yerime.
Sabah bir müşteriye gideceğim. Dönüşte uğrarım.
Beklerim.
Oh, Necla okula, Leyla işe, Fikret evine. Herkes bir yere dağıldı. Bana yine ev bekçiliği kaldı. Bakma öyle otur otur vakit geçmiyor.
Oturma sen de. Yardım et bana.
Öyle bir söylüyorsunuz ki duyan da hiç etmiyorum sanır yani.
Sıkılıyorum sıkılıyorum diyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun Ferhunde. Bir iş bak artık kendine, çalış. Senin için her bakımdan iyi olur.
Taktın sen de çalış çalış. Hiç heveslenme, çalışamam. Ben şimdi işe giremem.
Niye kızım? Çok şükür mesleğin var. Tecrüben de var. Değil mi Ali Rıza?
Kendi bileceği şey.
Benim başka planlarım var şimdi. Çocuk doğuracağım. Bebek istiyorum Şevket.
Yoksa
Yok canım. Ama istiyorum.
Ay, afiyet olsun.
bir şey yemedin canım.
Doydum.
Ay fasulye ıslatacaktım unuttum bak.
Herkesin içinde ne biçim konuşuyorsun Ferhunde?
Anne olmak istiyorum, ayıp mı?
Asma suratını Şevket. Artık zamanı geldi.
Hiç sırası değil Ferhunde.
İstemiyorsun. Niye?
Sonra konuşuruz.
Tamam. Konuşuruz.